Ya bu Plane Alkonost diyor ama. Ha, ikinci part, tamam. Ben de diyorum niye böyle oldu?
Ben ben çıktım.
Bana böyle bir tık.
Geri dönerim ondan.
Nereye gidiyorsun ha? Demeye kalmadı gitti. E, spor yapacağız abi gel.
Spor yapmaya gerek yok. Sen denizaltının üstüne çık.
Hmm, sen var ya sen bu sporu yapıyorsun. Geliyorum abi.
O arkadaşlar nereden geldi?
Hangi arkadaşlar?
Kanala gelenler.
Ben şey yaptım ya.
Aha, ateş ediyorlar.
Oo, siz kimsiniz la?
Siz kime sıkıyorsunuz lan?
Hayırdır la? Dur silahımı alamadım dur. Hayırdır la? Hayırdır la kardeş?
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ben kullanayım diyeceğim şimdi, eyvah eyvah.
Evet abi. Şu arabayı önce bir çekmemiz lazım.
Dur lan dur, arabayı çekeceğiz dur. Nereye gidiyorsun? Arabayı çekeceğiz.
Ah,
Kim attı onu? Dur atma.
yanlışlıkla ben atmış olabilirim. Abi çabuk binmen lazım, bize kilitleniyorlar.
Dursan
Kilitleniyorlar. Oo,
otobana çıktın lan, dur.
uçuracağız işte bize.
Bas.
Minnacık canım kaldı.
Aha yine server doldu ya.
Abi çok zor bunu kullanması.
Sen adam bize saldırmadan bir an önce dur. Sok şunu da. Görev iptal olmasın. Dur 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 dur.
Bir kontrolüm altında, tamam sıkıntı yok.
Şimdi adam gelir saldırır.
Üstün
Hazır ol.
üstün pilotluk yeteneğinle vur.